Bugün biz nasip olursa Muharrem ayında hayırlı bir aydayız. Hayırlı ayda hem hayırlı işler için biz Muharrem ayını matem ayı olarak da kabul etmiyoruz. Hüzün ayıdır ama mühim olan bu aydan dersler çıkarmaktır. Faziletli bir aydır. Biz nasip olursa mazlumların sesi, mağdurların nefesi, haksızlıklar karşısında susan suskun dünyanın da hür sesi olan, gücünü cumhurdan alan 12. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan nasip olursa 15 Kasım Cumartesi günü ilimize teşrif edecek. İlimizde Cumhuriyet Meydanı'nda tüm hemşerilerimize seslenecek, hemşerilerimizle kucaklaşacak, hemşerilerimizle hasret giderecek. Ben tüm hemşerilerimi nasip olursa 15 Kasım Cumartesi günü saat 12.30'da Cumhuriyet Meydanı'na davet ediyoruz. Cumhurbaşkanımız hem açılışlarda bulunacak hem de hemşerilerimizle kucaklaşmış olacak. Cumhurbaşkanımızın gönül dünyasında Erzincan'ın çok ayrı bir yeri var. Bakınız ilk tabii ki 81 ile gidecek Cumhurbaşkanımız teşekkür için gidiyor ve hatta şöyle hani 10 Ağustos'taki oylara bakılaraktan da ilk önce en yüksek oy nerenindi ama Erzincan'ın bir farkı var. Erzincan'a olan bir gönül bağı var Cumhurbaşkanımızın. Hemen bizi ilk sıralarda da şehrimizi ziyaret ediyor. Programda eğer büyük bir aksilik olmazsa bizim bir önceki başbakanımız, genel başkanımız, ustamız, davamızın lideri Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan hizmet bayrağını devralan hizmet adamı, yine gönül adamı Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu da Erzincan'ımıza teşrif edecek. İnşallah eğer programda bir aksama olmazsa Başbakanımızı da ağırlayacağız Erzincan'da. Onun da ayrıca duyurusunu yapacağız. Ben tekrar sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Misafir milletvekilimiz, koordinatör milletvekilimiz, Erzurum milletvekilimiz Muhittin Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Ben sözü de kendisine bırakayım.
Bunun yanı sıra biraz önce milletvekilimizin de bahsettiği gibi kurucu genel başkanımız, 12 yıl ülkenin başında başbakanlığımızı yapan ve şimdi de başkomutanımız, Cumhurbaşkanımız inşallah Erzincan'ımıza gelecek. Erzincan'ımızda, teşkilatlarımızda ve Erzincan'da bunun heyecanını da hep birlikte yaşayacağız. Evet, milletin seçtiği Cumhurbaşkanı. İlk defa ülkede milletin seçtiği bir Cumhurbaşkanı, bir başkomutan Erzincan'ımıza geliyor. Biraz önce 40 yaşında birkaç arkadaşımıza sordum. Erzincan'a kaç tane Cumhurbaşkanı geldi? Bir Abdullah Gül Beyefendi'nin ismi geçti. Geçmişi hatırlayan kimse yoktur. Yerinde oturan bir Cumhurbaşkanı değil, yerinde oturan bir başkomutan değil. Ülkemizi ve dünyayı fellik fellik dolaşan bir başkomutanımız Erzincan'ımıza geliyor. Erzincan'ımız bunun heyecanını yaşıyor. Açılışlar yapacak, ziyaretler yapacak. İnşallah Erzincan'daki milletimizle birlikte bu mitingi, açılışları, karşılamaları en mükemmel şekilde yerine getirecektir.